İpek şimdi bunları koyalım. Sonra oyuncak getirelim. Yalnız başına kalmasın bunlar, değil mi? Şöyle koyalım.
Evet.
Gel biz oyuncakları alalım İpek, gel gel. Çok güzel. Gel oturtturalım İpek. Ya İpek bak bunları yiyeceğiz. Sonra su yiyeceğiz. Bir daha içeri gitmeyelim. Gel getirelim ilk önce.
Evet. Evet.
İpek ne oluyor?
Evet abla, ne oluyor?
İpek ışıklar gitmiş, elektrikler gitmiş.
Evet.
İpek ne yapacağız? Ne? Saklan saklan. İpek ne? İpek iyi saklan bak, ışıklar gitti.
Ne oldu? Evet.
İpek!
Ne oldu?
İpek görmüyor musun? Her şey gitmiş. Ne oldu ya?
Evet.
Hayır! Eyvah yandık. Evde biri var İpek.
Evet.
Evde biri var.
Evet. Evet.
Çikolatalar gitmiş, pony gitmiş. Ne yapacağız? Hepsi gitmiş. İpek ne yapacağız? İpek! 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 Işıklar gidiyor. İpek! İpek ne yapacağız? İpek ne oldu? Görüyor musun? Bu kim?
Bilmiyorum.
Eyvah! İpek! İpek çok korkunç. İpek bu ne?
Evet.
İpek nasıl geldi ya? Ne yapacağız? Bir şey söyle İpek, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız? Konuşuyor mu? Ne yapacağız? Duruyor orada. İpek bir şey yapalım.
Evet.
Kızgın. Baksana kızmış, ağzını açmış. Ağ yapıyor. Bizi yiyecek. Evet, ışıkları da açıp kapatıyor. Bu yapıyormuş İpek.
Evet.
Eyvah. Ya İpek ben daraldım. Karanlığı hiç sevmem. Çok korkunç. Söyleyelim bari de açsın şu ışıkları, gel.
Evet tamam.
Ya lütfen ışıkları açar mısın?
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Bak çok korkuyoruz. Senden de korkuyoruz bak. Ne olur aç. Ne olur aç.
Be.
Açtı İpek sonunda ya.
Evet.
Oh. Oh, çok güzel oldu.
Daha iyi oldu. Sizi daha rahat görüyorum. Ha ha ha. Gelin buraya.
İpek kaç! İpek geliyor! İpek! İpek! Geliyor! İpek kaç! İpek! İpek kaç! Gelme! Gelme! İpek!
Ben iyice sinirlenmeye başladım. Sizi yakalayamıyorum. Siz görürsünüz.
İpek galiba kapana kısıldık, köşedeyiz İpek!
Tabii ki kapana kısıldınız. Şimdi ben yapacağımı bilirim size. Hop. Yaha. İşte ikisi de bayıldı. Onlara gaz attım. Portakal gazı attım. Ha! Şimdi onları yeme vakti.